Hatay'ın İskenderun ilçesinde uyuşturucu satıcılarına yönelik gerçekleştirilen operasyonda çok sayıda ev ve iş yerine baskında çeşitli uyuşturucu madde ele geçirilirken gözaltına alınan 3 kişiden ikisi tutuklandı. Alınan bilgiye göre ilçe genelinde uyuşturucu satıcılarına ve kullanıcılarına yönelik 6 gün süren kapsamlı çalışmalar neticesinde 71 şahıs hakkında adli işlemler yapıldı. Bir şahısta ruhsatsız av tüfeği, bir şahısta çalıntı bisiklet bulundu. Ayrıca 79,35 gram sentetik kannabinoid, 101 adet kaptagon hap, 27,14 gram metamfetamin, 672,78 gram esrar, 2 adet dişi Hint keneviri, 65,72 gram eroin, 40,78 gram takoz esrar, 19,60 gram kenevir tohumu, 1 gram toz esrar, 1 gram kokain, 10 adet özel reçeteye tabi uyuşturucu hap ile 1 adet ekstasi hap ele geçirildi. Uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti suçundan yakalanan 3 zanlıdan ikisi tutuklanarak cezaevine gönderildi.